Savcı hanım, Elif senin sesini duyunca zaten duramaz, çıkar. En iyisi sen söyle.
Zaten çıkacaksa benim söylememe gerek yok.
Yürü.
Yeter artık. Kaçırdım Elif'i, yok. Ne yapacaksan bana yap.
Araz. Savcı hanım diyor ki, Elif burada.
Fark ettim abi.
Çık bak bir yukarı.
Kimse yok.
Aferin Elif. Az kaldı. Babana götüreceğim seni.
Limon?
Bırak limonu şimdi. O peşimizden gelir.
Olmaz, bırakmam.
Hadi çabuk hadi.
Kız nerede?
Ne yaparsan yap söylemeyeceğimi biliyorsun.
O kadar emin olma savcı hanım. Çok merak ediyorum. Şimdi ben buraya güzel bir çizik atsam, Alemdar yine seni beğenir mi?
Polat'ın karşısına çıkacak cesaretin yok. Onun için benimle ve Elif'le uğraşıyorsun değil mi?
Sen Polat'ı çok seviyorsun galiba. Onu gözünde fazla büyütmüşsün. Ben Polat'ı istesem onu alırım. Ama Alemdar duygusal adam.
Seni yüzüstü bırakmaz.
Ne yapıyorsun? Bırak!
Şakam yok savcı. Konuş. Kız nerede?
Seni şimdi saklayacağım. Sonra babanla beraber gelip seni kurtaracağız, tamam mı? Hadi.
Ben girmem oraya, çok korkarım.
Korkacak bir şey yok. Vahap amcan küçükken hep buraya saklanırdı.
Limanı bırakmam ama o da gelsin.
Tamam tamam gelsin. Ama kim gelirse gelsin sesini çıkarmayacaksın, tamam mı?
Savcı hanım. Hala hayattasın. Çünkü ben böyle şeylerden keyif alıyorum. Ama artık sıkılmaya da başladım.
O zaman daha fazla uzatma. Çünkü benden öğreneceğin hiçbir şey yok.
Sen sağ elini mi kullanıyorsun yoksa sol elini mi? Silahı sağ elinle sıkmıştın değil mi? O zaman önce sağ gözden başlayalım.
Bırak! Bırak!
Ne yaptığını sanıyorsun sen?
Benden istediğinizi. Çocuğu bulmaya çalışıyorum.
Sana anne diyen kızın peşine bunları mı takıyorsun? Elif'i asla bulamayacaksınız. Duydun mu beni?
Tie her down inside. Kadını içeri kapatın.
Dua et, kadın haklı olmasın. Yoksa bu sefer beni ikna etmene imkan yok.
Kill him.
Öldür.
I said kill him.
Sana öldür dedim.
Elif'i istediğinizi biliyorum. Onu sizin için geri alabilirim. Sizi ihtiyarlara götürebilirim.
Senin gibi biri ihtiyarlar hakkında ne biliyor olabilir?
Sizin bile bugüne kadar onlara nüfuz etmeyi başaramadığınızı biliyorum.
15 yıldır Özbekistan'da hapisteymişsin. Nasıl götüreceksin beni ihtiyarlara?
Beni Özbekistan'daki hapishaneden çıkaran heyetin başı. Üyelerden tanıdıklarım var.
His friend is calling. Arkadaşı arıyor.
Şu andan itibaren ölü bir adamsın. Ancak vaat ettiklerini gerçekleştirebilirsen yeniden doğacaksın. Üstelik bizden biri olarak.
Kim gelirse gelsin sesini çıkarmayacaksın, tamam mı? Ne ben ne Leyla.
Korkma, hiç sesimi çıkartmayacağım.
Ses bu taraftan geldi.
Koş, koş, koş!
İhtiyar öldüreceksin kendini.
Yeğenimi öldürmüşsün, bana mı acıyorsun şerefsiz?
Kız nerede?